İyidir dostum, senden ne haber? Seni gördük daha iyi oldu. Sağ olasın. Selam. Hadi bakalım.
Take off. Allah. Evet, selam. Günün ilk sortisinde ben varım bugün. Dayım bir sonraki sortiye uçacak. Şu anda tepe önünde bir şeyler bulup yükselmeye çalışıyorum. Galiba da buluyorum gibi. Ama taşımıyor. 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 İnşallah biraz yükselmeye çalışıyorum. Ama taşımıyor. Tepeye de 360 atamıyorum. Tam böyle şeyde ya, hani uçayım mı uçmayayım mı, uçayım mı uçmayayım mı o modda. Ama uçmayacak. O yüzden şöyle yaparak ayrılıyorum. Yapacak bir şey yok. Buradan sonrasına ta iniş alanına kadar devam. Yani hadi bakalım. Şurada biraz taşır. Woohoo! Evet sevgili arkadaşlar, uzun zaman sonra bir YouTube videosuyla daha beraberim. P3'ümü tamamladım. P3'ten sonra Mersin'deki ilk uçuş videom bu. Allah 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 Allah. Hadi hadi hadi. Yakala. Çek. Çekmedi. Zayıf bunlar hep. P3'ten sonraki ilk uçuş videom. İnşallah sesim iyi geliyordur. P3'ü bitirdik. Çok güzel bir P3 oldu. Ali Zaimoğlu, Emre Aktepe ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsini isim isim saymak şimdi uzun sürecek. Zaten 3 dakika uçuyorum, onu da isim sayarak geçiremem. Yani hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Sayelerinde belgemizi aldık. Artık orta seviye bir pilotuz. Bulduğumuzu dönüp uçacağız. Evet, bir tane vuruyor. Hadi. Aha. Hadi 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 hadi. Güzel. Çok iyi. Bakalım solda mı sağda mı? Ne artı ne eksi, galiba sağda. Şurada herhalde. Ne kadar çöküyoruz? Çöküyoruz vallahi. Biraz daha öne açılalım.
Soldan bir daha bakıyorum. Yok, kaçtı. Kaçtı, hiç gerek yok. İniş alanına doğru uzayalım. Şöyle güzel bir de iniş yapalım. Havamızdan geçirmesin. İniş alanı bayağı kalabalık. Üzerine doğru şöyle bir uzayacağım. Sonrasında da iniş alanına dönüp gireceğim. Güneyli bir rüzgar var. O yüzden her zamanki alanımızı kullanacağım. Bakalım, iniş alanının da kendi termiği var burada. Evet, ufak bir çılgınlık yaptık. Ve şimdi inişe doğru giriyoruz. Şu arkadaştan alçalmak istedim, o yüzden yaptım. Evet, iniş alanına doğru girelim bakalım. Çok güzel, çok güzel. Hala biraz yükseğiz ama olsun, olsun. Hallederiz. Olsun, hiç sorun yok. Tutmaya devam, tutmaya devam, tutmaya devam, tutmaya devam, tutmaya devam, tutmaya devam, tutmaya devam. Güzel. Olur, hiç sıkıntı yok. Çok saçmaydı ya. Yani saçma bir iniş oldu ama oldu, güzel oldu. <laughs> Planlama tamamıyla rastgeleydi. Güneyden gelen rüzgara tekrardan güneydoğu gördük. Güneydoğu görünce de tabii biraz improvise, böyle doğaçlama. Neyse, bir sonraki sortide görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Ben gidiyorum. Take off!
Evet, ikinci sortiyle beraberiz. Şimdi ikinci sortimi uçuyorum bugün. Ya biraz kaldırıcı var ama yetersiz gibi. O yüzden şimdi dümdüz bir şekilde frensiz hızlı minimum çöküşte ileriye doğru açıldım. Bakalım kaptırıp gideceğiz buradan sonra. Bir balondan geçtik. Sanki şurada bir şey var gibi. Hadi bakalım. Yokmuş. Çöke çöke Bağdat bulunur derler arkadaşlar. O yüzden saldım gidiyorum. Mecbur, yapacak hiçbir şey yok. Aha, hadi bakayım. Yok maalesef. Evet, şu arkadaş. Oha, sağda. Hadi oğlum. Yokmuş. O yüzden ne yapıyoruz? Wingover'a gidiyoruz abi. Wingover'a gidiyoruz. Wingover'a gidiyoruz. Evet, şöyle herkesin gözünün önüne doğru gidiyorum.
Huh.